Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün ne video çekiyoruz Selim abi, söyler misin?
Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte eFootball P E S yirmi altı oynayacağız. Ama mobil Türkçe spikerli.
Yes. Bravo.
Bir de ödüllü.
Ne ödülümüz var?
iki bin T L cash.
Oh my god.
Paramız var da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Oh my god. Arkadaşlar, oturduğum yerden oturarak para kazanacağım yani. Benim için çok kolay olacak bu.
Arkadaşlar ikimizin de takımları birbirinden güzel. Dün de telefonlarımızı değiştik.
Evet.
Ben geçici bunu aldım.
Evet, benim telefonum bu. İki o fotoğrafımda da bu güzellik var.
Benim kim var?
Benim Elif Hanım var.
Şimdi giriyoruz oyuna.
Evet.
Şimdi iki maç yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Sen oyundaymışsın, alıştırma mı yapıyorsun lan?
Evet, alıştırmaya girdim ben. İki maç yapıyoruz.
Bir maç bir maç sen kazanırsan bir maçı, ben kazanırsam bir maçı final yapıyoruz.
Ama her ikisini de ben kazanacağım için yani.
Maçlarda kaç dakika olsun? sekiz.
Tamam. Arkadaşlar her ikisini de ben kazanacağım için yani hiç sorun.
Arkadaşlar o gün mobilde sekiz bir yendim.
Ne?
Siz de genlerinizi aşağı yazın. Senin geni kaç?
Aynen.
İlk takımları gösterelim.
Benim takımım benim takımım değil.
Takımını göster.
Oo, bu takım iyiymiş. Bu benim takımım değil.
Şu kim?
Romario.
yüz üç.
Evet.
yüz Rodri. Neymar var lan. Ama eski Neymar bir de.
Ve arkadaşlar bu Neymar, bu Neymar'ın özelliği var. Bekle göstereyim. Geriye gelen forvet ve bu Neymar galiba bombacı diye biliyorum.
O sıra benim takımın garibanlığı. Burada kimler var? Lan Tsubasa.
Tsubasa mı?
Oğlum Tsubasa.
Ne Kubo?
Oğlum bu kimler? Bu kimler?
Bu kimler?
<laughs>
Bekle, Tsubasa Messi var.
Tsubasa Messi. Messi varmış.
Messi'yi yükseltince galiba bir yüz iki falan oluyor Messi.
Senin takımın böyle mi? Benim oyun daha girmedi.
Aynen.
Arkadaşlar benim takım da böyle.
Oblak'ı yükselttim.
Sen de bak. Mbappe, Hazard, Messi, Muhammed Salah, McAllister, Rodri.
Oha.
Şunu on beş liraya çıkarttım arkadaşlar. Para yatırdım oyuna, sadece on beş lira yatırdım.
Aa!
Timber var. Eder Militao, Van Dijk.
Takıma yeni bir kaleci eklendi.
Burada da Victor Osimhen ve Leroy Sané, Davinson Sanchez.
Evet, artık yeni kalecimiz arkadaşlar Jan Oblak oldu.
Oha!
doksan dokuz.
Oğlum benim kalecim Donnarumma doksan birlik standart paket.
Ama senin de çok iyi defansın var.
Bende kaleci var mı?
Benim defans biraz şey ya. Zayıf.
Sen kur oyunu şimdi, başlayalım.
Tamam, ben hemen oyunu kuruyorum. Arkadaşlar bir de benim teknik direktörüm Luis Roman. Yani Pep Guardiola diyor bu ama ben Pep Guardiola demiyorum.
Pep Guardiola. En pahalısı o Pep Guardiola mı?
Çünkü takımı görmek istemiyorum çünkü de.
Baba geldi.
Hadi hemen girelim, hemen hemen hemen.
Hadi bakalım. Büyük çekişme olacak var ya.
Arkadaşlar Kuzey Yanık tabii ki de yenecek. Yani başka bir seçenek mi var?
Göreceğiz. Göreceğiz. Kendine güvenme o kadar.
Easy win bir maç olacak.
FIFA'da da iniyorum. En son sekiz bir yendim arkadaşlar.
Ne?
Fotoğrafı bile var.
sekiz, tam sekiz birin fotoğrafını göster.
Kuzey Yanık yazıyor. Tamam, yana koyuyorum şimdi.
Arkadaşlar o, onda da ne oldu? sekiz yedi ben yeniyordum normalde.
sekiz
Sonra sekiz sekiz yaptı. Sonra ben baştan çıkınca direkt o skor sekiz sıfır oldu.
Yemin ederim öyle bir şey olmadı. <laughs> yedi bir, sekiz bir bile değil, sekiz iki falan.
Bakarsın.
Bekliyoruz burada.
Ben de artık buraya ödül koyacağım. Evet, ortaya bir ödül koyacağım ben. Çok değerli bir ödül.
Dalga geç.
Bir sakız koyuyorum ortaya. Bu çok değerli bir ödül yani. Paradan da daha önemli. Hayır ben yeme.
Falımda ne çıkmış?
Ya atma ağzına. Ya kendim alırım.
Konuşurken sever mecaz. Giyer kış günü beyaz. Çıkınca karşına köşe başından. Edemeyeceksin itiraz.
Kaderimiz böyleymiş. Oo oyna oyna oyna. Hemen başlayalım. Hemen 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 hemen
üç bin elli bir, üç bin altmış bir. on gen yüksek. Aha.
Ay takımıma bak be.
Muhteşem bir manzara.
Ay
Türkçespiker.
Bu harika akşamda
Sesi aç ya biraz.
Alexander Arnold dokuz yüz doksan bir.
Sesi aç da duyalım.
bir maç için toplandık. Hazırız.
Hazırız. Oy against Galatasaray.
Burada maç
Galatasaray.
Galatasaray Galatasaray.
draması gerçekten çok özel.
Tek rakibimiz.
Hadi.
Sıradanlığa hiç yer yok.
Kim başlıyor?
Ben. Ve maç başladı.
Basın beyler.
Müsabaka başladı.
Basın beyler. Salah kes onu.
Galatasaray Galatasaray'a karşı.
Eder Militao çok iyi aldı.
Galatasaray Galatasaray.
Oğlum nasıl pas atıyorsun sen?
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Yapma.
Hadi Romario.
Yapma.
Romario!
Romario.
Soğuk kuş niteliğinde bir gol. Savunmasındaki hiçbir şey kalmamış.
Gol sevincini geçiş yolu yapma.
Hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Romario.
Teknik kalacaklarını umut kaldılar.
Golü izlemem lazım.
Tertemiz dokunuş.
<laughs>
Çok fazla gol atacağım için.
Zorlan vuruş gibi mi görünüyor yoksa
Oğlum
Romario.
bana mı öyle geliyor?
sinirlendiriyorsun beni.
Attığım gole bak.
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzası.
Oğlum niye pas hatası yapıyor bunlar?
Faul faul faul.
Hocam yok hiçbir şey ya.
<laughs> Faul.
Oh.
Kolay maç.
Ne? Sarı mı?
Şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz hakem.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Lan lan lan.
Aa, Neymar Neymar Neymar.
on beş liralık oyuncu aldı.
Van Dijk faul için sarı kart gördü.
Mbappe gidiyor.
İbrahim Konate.
Kurtulmayı başardı.
Konate. Milli takımın arkadaşı Konate. Konate. Konate ne yapıyorsun Konate?
Mbappe.
Bitirebilecek
Mbappe oğlum kaleci doksan dokuz
Lenormand.
İşini şansa bırakmıyor.
ya. Ayıp ya.
Hadi Lionel. Hadi ya Lionel.
Ayıp ya. Kalecinin doksan dokuz ya.
Kardeşim adam tutuyor işte.
Onu herkes yerdi normalde.
Aynen.
Messi, Rodri.
Rodri. Gol şansı.
Rodri, Rodri ne yapıyorsun Rodri?
Hadi ya.
Bizim Rodri.
Düpedüz talihsizlik.
Güzel geliyoruz. Geliyoruz.
Neredeyse herkes gol geliyor sandı.
Sakin ol teknik direktör. Game over.
Rodri.
Baskı takımıyız. Hadi baskı.
Bruno Fernandes.
Lan oğlum.
Baskı takımına bak, tek pasta çıkıyor.
Sıyrılabilecek mi? Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Yersin.
Aferin.
Yersin.
Geliyor.
Süpersin. Eden Hazard.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır.
Messi.
Ve kendini yerde buluyor.
Uf.
Hazard, Mbappe.
Kylian Mbappe'de fırsat yaratabilir.
Hazard gidiyor. Hazard o topa.
Hadi ya yapma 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 kay.
Şuta çeviriyor.
Hazard, Eden Hazard.
Ve topun durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tamam geç ben, ben geçerim hatta.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler.
<laughs> Nasıl düştük kalkmayız.
Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun
Kolay
Basın oğlum,
eğmiyorlar.
maç olacak şimdi.
basın basın, göreceğiz kolay.
Gerçekten muhteşem.
Bakın indiriyor kendini bırak. Ya yeter
Rodri.
Tek başına başardı.
ha. Yapmayın.
Messi.
Sonuna kadar gidecek ve Belliydi. İnanılmaz.
Mbappe.
Kayrobin.
İşte şu!
Ya nasıl yemiyor ya?
Aferin. Oblak oğlum o.
Tabii farka gidecek maç.
Bizim gibi Gianluigi Donnarumma değil.
Farka gidecek bu maç.
Diyemeyiz açıkçası.
Farka. İzle.
Saça bak.
Farka gidecek.
Aa, saça bak.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. McAllister. Erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım.
Uf, Neymar Junior everybody.
Vites yükseltiyor.
Neymar.
Rodri.
Hocam oyunda bir problem var. Kimse görmüyor birbirini.
Alexis McAllister. Şut şansı.
Ne oluyor?
O sekti lan.
Oblak atıyor imzasını.
Sekti. Hazard.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini
Robin.
Oğlum kim Robin Hazard aldı.
Aferin Robin. Çık kale, çık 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 çık.
Hazard Konate.
Aferin. Aferin Konate.
Uzaklaştırın güzel.
Tehlike şimdilik geçti.
Allahu Ekber diyorum. Ve maç bitiyor.
İlk yarı.
Bir kere bir bir.
Güzel bir çekişmeli geçer. Kim daha çok toplu?
Bardağın yarısı dolu mu yarısı boş mu?
Oğlum ikisini bir şut kimin?
Oho, ne oynamışım.
Takımlar büyük efor sarf ediyor.
Senin.
Ama
Yalan söyleme, ben yedi şut
Senin.
biraz ağır basan
attım. <laughs> Ben yedi şut attım.
Sabahtan beri ben şut atıyorum.
Enteresan bir maç izliyoruz.
<laughs> Son dakikada.
Taraftar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti.
Oğlum yapmayın şu hataları.
Galatasaray ikinci yarıyı başlatan taraf olacak. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapıldı.
Mükemmel.
Yapma, yapma, koş. Koş İbrahim'o. İbrahim'o, İbrahim'a, İbrahim'a, İbrahim'a.
İlerleyecek bir yol buldu.
Yatırdı.
Ve şut!
Messi! Messi bu adam neyin Messi yatırdı. <laughs> Konate. Konate pazara gitti.
Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Konate pazara gitti.
Adımlarındaki hafiflik diyordum.
Konate pazara gitti.
Gerçekten başardı.
Ne oluyor lan?
Timber. Timber Mbappe.
Eşik gitti, eşik.
Galatasaray öne geçiyor. Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Robin, Robin, Robin. Aferin Robin.
Mbappe söktü alıyor topu.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Yapma.
Rodri, Rodri.
Olur olur, yeriz yeriz.
Rodri, Rodri kim alacak? Bizim geldi zaten.
İyi okudu.
Nasıl sizin Rodri aldı?
Etkili bir hamle. Güzel uzaklaştırdı. Çok güzel gördü.
Offside yok. Ya nasıl offside?
Donnarumma iki bir.
Aferin hakeme. Gör orayı Messi.
Defansın arkasına Romario.
Ya Romario.
Eden Hazard topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Messi bas. <laughs> Nasıl kalkıyor Messi?
Şut şansı. Top şimdi Lionel Messi'de.
Söktü aldı. Atak sırası bizde, Messi'de.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
Abi
Messi tek başına
Tartışmaya yok.
Messi'nin hıza bak.
gidiyor.
Ama Alexander Arnold.
Önüne geçirmez.
Ayağından kaçırdı Messi ya.
Alexander, Alexander, Alexander Arnold.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Vermiyor topu Alexander. Alexander.
Tutun lan birini.
Messi! Gole bak! Gole bak!
Messi bambaşka süper gol.
Gole bak! Messi! Aman Allah'ım.
iki iki.
Skor bir kez daha eşit.
Kim atarsa biter bence.
Müthiş bir mücadele. İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koyuyorlar.
Mbappe! Mbappe!
Çık kale çık kale çık.
Onları savayıp mücadeleye can tıraşla tutunan takımları seviyoruz.
Aferin sana Jan Oblak. Aferin. Aferin sana.
Enfes, akıllara durgunluk ve Falso. Kaleci eleştirmek Şut deneyecek.
Yemez. Aferin.
Öyle topu geri alıyor.
Bas. Helalsin Rodri, hadi atak sırası bizde.
Messi, Messi.
Sahada oyuncu değişiklikleri göbeği beklediğimiz anlardayız.
Bomboş at ona. Messi gidiyor. Messi.
Uzatmalar. Karşısında sadece kaleci var.
Messi.
Bitirebilir mi?
Mbappe. üç iki, üç iki, üç iki.
Gol! Galatasaray'ın golü.
üç iki.
Yeniden öne geçiyorlar.
Tamam geldi.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı. Belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Timber yemeyin, yemeyin son dakika.
Top Romario'da.
Aferin Romario. Gör orayı.
Aradan bir pas.
Bruno koş Bruno.
Ne yapıyorsun sen?
Bruno önüne düştü vur.
Şiddet
Bruno Fernandes vur.
Rodri, Rodri, Rodri.
Koş.
There will be five minutes added time.
Five minutes. Hadi hadi hadi.
Hadi oğlum.
Oyna.
Top Lionel Messi'de. Şut mu geliyor?
Hakimi, Hakimi. Tamam sakin.
Kylian Mbappe!
Sakin. İki buçuk dakika var sakin.
Çok iyi, çok iyisiniz çocuklar. Çok iyi, çok iyi.
Kaleci şaşkın.
İki buçuk dakika var.
Müthiş bir
İleri gidin. İleri, ileri. Çık ileri çık.
Bak keseceğim topu. Hadi bir kere kafa vurursak biter. Kim? Van Dijk. Bitti. Hayır. Hayır.
geçmeyi başardı.
Messi çık.
Messi yapıyor.
Faul.
Hiçbir şey yok.
Nasıl faul değil?
Top boşta. Bakalım hangi takıma kalacak?
Messi.
İlerlemenin yolunu buldu. Top şimdi Lionel Messi'de.
Messi. Gör.
Bruno Cavani şut!
Vur. Gol. Son dakika. Son dakika doksan altıda attık. Bruno Fernandes.
Gibi.
Bruno Fernandes.
Her şey bitti sanarken dur.
Aman Allah'ım Bruno Fernandes.
Kazanan tarafı
Boşa boşa gittik ya.
Üç üç.
İki defans takım olduk ya.
Üç üç.
uzatma devresine gideceğiz.
Bruno Fernandes.
Hadi uzatmalar.
Zorlu ve yorucu geçen doksan dakikanın
Ne oynadık be.
Kimseyi almayacak.
ardından on beşer dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Messi'ye helal olsun valla.
Evet, uzatmalara gidiyoruz. Heyecan devam ediyor.
Bomboş bırakma onu öyle. Helalsin Van Dijk.
Romario çık çık çık.
Helal.
Galatasaray doksan dakikada yenilmenin
Messi hadi.
Aferin Rodri.
eşiğine gelmesine rağmen maçı uzatmalara götürebilmek için muhteşem bir performans sergiledi.
Sakin.
Van Dijk.
iki bir en azından büyük şans.
Vur.
Timber.
Güzel gördü.
Messi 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 gir Messi.
E, oğlum siz helalsiniz var ya. Muhammed Salah'da.
Salah. Lionel Messi. Karşı atak gelir mi?
Helalsin Messi.
Lionel Messi topla ilerliyor.
Hazard.
Kay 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 kay. Aferin Yalobak.
Oğlum. Ne kaçırdık lan.
Gör şurayı.
Can sıkıcı bir durum.
Yapma yapma Kevin yapma Kevin.
Uzaklardan deniyor.
Aferin.
Olması gerekiyor.
Lan saldırıyorlar.
Aferin geç.
Penaltılara kalmasın ya.
<laughs> Kalsın kalsın.
İlk uzatma devresi tamamlandı. İki takım da çok yoruldu.
Ne bitmez maç oldu lan.
Bir şeyler yapabilecek kim var?
Terlemeye başladım ilk maçtan daha bir de.
Hadi son dakika golü birinden.
Evet, Kazananı belirlemek için son bir şans var. Çekişmeli bir
Yapma. Kevin çık önüne
Hadi.
mücadele oldu.
Kevin.
Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik.
Aferin yol.
Yemeyelim bak son dakika bizim hakkımız.
Eşref Hakimi aldı topu. Araya girdi.
Bir daha
Messi,
Güzel hamle.
Militao.
Messi.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok iyi.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Oğlum Azap bekliyor, atsana hadi. Hadi yüz on üç dakika.
İçeri gör, içeri gör, içeri dur, içeride dur, içeride dur, içeride dur.
Açıkta yakalıyor. Bayrak yok.
Çık önüne.
Geri yolladı.
Çık önüne.
Oğlum adamın
McAllister.
Aferin.
kafayı şey.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Kevin, Kevin, aferin Kevin.
Zorlu bir mücadele oldu.
Aferin Kevin, indir hepsini.
Gol! McAllister!
Uzuyor.
McAllister! Ben bu adama güveniyorum dedim. Ben bu adama güveniyorum dedim.
Evet, durdurulamayacak bir top.
doksana astı.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı.
doksana astı. doksana astı.
Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Ben de değişiklik yapayım bari. Ya da yapmayacağım. Bu takım benim kadrom. Kemik. <laughs> Adam bitirdi McAllister'ı ya. Adamım ya.
Başla.
Hadi son dört dakika. Son dakika gibi gol yemek. Kayın. Kırmızı yiyin yemeyin.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Bas bas hayır.
Galatasaray maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Sen adamsın Messi. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
Aferin Konate, aferin.
McAllister kes onu.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Yapma, bitti.
dört üç ilk maç.
Buraya kadar maç bitti.
İkinci maçta yenersem biter.
Galatasaray futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen
Yenilirsem final. İkinci maç. Yıllıyorlar lan. Elif mi aldı? Aha başlıyoruz.
Herkese merhaba.
Merhaba hocam.
Yine biz geldik, yine yenmeye geldik.
Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz.
Şimdi beyazlar kim?
Beyazlar iyi sensin.
Gökyüzü berrak,
Kimin sahası?
Benim.
tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Benim. Beyaz benim yine.
Mabe.
Başla. Oğlum hızlı oynama bak böyle.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Yerler.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Galatasaray, Galatasaray'a karşı.
Arayı tut. Galatasaray, Galatasaray. Tek rakip.
Basın.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Kevin'i yersin. Aha. Militao ile Romario.
Umut vadeden bir pozisyon.
Lan nasıl yetişemezsin?
Kurtulmayı başardı.
Militao. Militao bırakmadı. Mbappe hadi alırsın.
Karar bir savunma izliyoruz.
Mbappe hadi.
Neredeyse
Mbappe geri
Aferin Rodri.
kişisel bir mesele.
koş.
Böyle de olması gerekiyor.
Messi sen de. Tamam hayır.
Aferin Kevin.
De Bruyne müthiş koştu. Alo!
Oha faul. Faul var.
Ya, <laughs> yapma ya şöyle şeyler.
Kalıyor. Karar faul.
Sarı kart hem de. Nasıl yatırdı?
Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Hiçbir şey yok. Topa vurduktan sonra kaymış yani.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti.
Parayı geçmeyeceğim.
Bunu seçmesi mümkün mü? Heyecanlı bir başlangıç. Messi! Aa, üst
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Topun altına fazla girdiğini söylememe gerek yok herhalde.
Oğlum Muhammed Salah.
Direkte patlaması normal.
Uf.
Roma kaleye!
<laughs>
Koşuya başladı.
Ayarlayamıyorum.
Nefis bir pasla devam etti.
McAllister mı zannetti Romario kendini ha?
Ama o kadar. Romario bu koşular için övgüyü hak ediyor.
Ve benim lafımı öğrenmiş.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Hadi oğlum hadi. Bas.
Tamam üstünlük bizde.
Üstünlük bas.
Sağa oynuyor. Neymar'da top. İlerliyor. Bitirebilecek mi?
Helalsin Romario.
Gianluigi nasıl tutuyor ya?
Çok iyi Bombacıymış.
Kaleciden feci bir hamle. Neymar kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ona gösterecek bombacı.
Gönderdi. Bakalım kim alacak? İyi yollayamadı.
Rodri sakin ol.
Hadi. <laughs> Nasıl korktu lan?
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Ya Eşref!
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Çok iyi. Çıkacak birazdan hocam, bekleyin.
Topu kapıyor. Birilerini arıyor.
Of!
Evet, topu
Romario gol! Romario! Romario iki elini açıyor.
Sakin sakin.
Romario.
Sıra dışı bir performans.
Romario.
Enfes bir dokunuş geldi.
Nerede diyor ikinci Galatasaray? Bizde tek Galatasaray vardır diyor.
Romario topun gelişini görünce vurması gerektiğini hemen anladı. Vuruş o vuruş.
Yapmayın hocam.
Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Şaşırdık mı?
Hayır.
Hayır, durmak bilmiyor.
Rodri bassanıza.
Bekliyorduk açıkçası. Messi. Topla buluşan Romario.
on beş liralık oyuncu bir savunma yapıyor.
Eden Hazard. Ve pasa müdahale geldi.
Hazar sen öyle şeyler yapmazsın oğlum.
Bruno Fernandes. Bruno Fernandes.
Yapma.
Of! Bruno Fernandes!
Sıra dışı bir gol.
Bruno Fernandes!
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Bir tane daha.
Bruno Fernandes!
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Gole bak.
Sakin.
Van Dijk alanını inatla savunuyor.
Salah hakimi yatırdı. Teki yatırdı Eşref'e.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Salah gidiyor.
Vites yükseltiyor.
İbrahim Konate kimse benim arkadaşıma laf söyleyemez diyor resmen.
Resmen hoşuna gitti.
İbrahim Konate de aynı uçuyordu.
Mücadeleyi sevdiği ortada.
Messi.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim.
Messi. Messi.
İkisi birden de olabilir.
Eşref! Eşref Tek.
Lan nasıl? Bu kim ya?
Hakimi nasıl
Ne
Etkileyici adımlar.
indirdi?
hakimisi ya? Ayarlı.
Yılmazız ama
Hakim daha iyi indirdi ya
Topun kafasını.
bu sefer izin vermedi.
Messi.
Yatırdı Messi.
Aradan gönderiyor. Kylian Mbappe!
Ya nasıl atıyor ya? Kayıyorum hem de ben.
Kylian Mbappe!
Topu alın gidiyoruz. Hadi.
Kalite, yetenek!
Nereye? Fizan'a mı?
Geri gidiyoruz.
<laughs> Pazara mı?
Bir tane olmaz. <laughs> Pazara Konate gitti.
Vurmaları önemliydi.
Yersek maç gider, yapmayın.
Bu oyun planı ekibe beraberlik golü getirebilir.
Helalsin. Beklet. Tamam. iki bir.
<laughs> Korkuyorum, nasıl korkuyorum? iki bir öndeyim.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Arkadaşlar Salah biraz zayıf kaldı. Saka'yı alıyorum sağ kanata.
İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele.
Doğru. Ben hiç kimseyi değiştirmeyeceğim. Biraz yorulsunlar.
Tarafların oyuna güç ve çabaları var.
Odegaard'ı da McAllister'ın yerine alacağım.
Her an değişebilecek bir skor tablosu
Bir de Saka. Harry Kane'i mi alsam?
İki tarafta
Mbappe.
Harry Kane'i aldım.
Mbappe'nin yerine Harry Kane
forma hiçbir anında geri adım atmadı ve
Mbappe'yi çıkardım.
aldı.
bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Şimdi izleyin. Başla.
Skor tabelasında bir üstünlük
Saka.
iki bir.
Saka girdi
olsa da maç içerisinde
Hiç
Saka'nın Salah'ın yerine Harry Kane.
iki takımın uğraştığı bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
abim gibi uzatmaların sonuna kadar oynayıp da son dakika saçma sapan bir gol atıp da öyle yenmeyeceğim.
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Direkt normal yeneceğim.
Açıkta yakalıyor. Takımını kurtarmayı başardı.
Neden yapma şunu.
Eden Hazard.
Çok iyisiniz. Tamam, oyunu açtık biraz.
Eden Hazard.
Çok iyi.
Top Lionel Messi'de ve ilerliyor.
Saka.
Müthiş
Aferin sana Jan Oblak.
<laughs>
Aferin sana. Nasıl yaptın?
kaldı. İyi denemeydi.
Aferin sana.
Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Delireceğim. Hadi bir kafa golü.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Bir kafa golü.
Ödegaard.
Nasıl girmedi lan?
Çok az farkla.
Bas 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 bas.
İlginç bir ikili
Harry
Aferin sana
mücadele izliyoruz.
Kane kaçsın diye bütün takım bekliyorlar.
işte.
Lionel Messi
Lionel Messi'nin o topu açılan pasa bak, Lionel Messi'ye kırmızı kart.
Hayır vurma.
Ama
Şut!
<laughs>
gol! Romario! Neredesin diyor. dört, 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 dört.
İlerleyecek bir top.
Ona nasıl vursun Romario, küçücük boyu var.
Uzaklaştırmayı başardı.
Ve üç bir. üç birlik net bir skor.
Arkadaşlar şimdi final maçına geçiyoruz. Arkadaşlar beş dakika yaptık final maçını. Kim atarsa gibi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz uzatmaları son dakikalarında zor zor bir McAllister'ın saçma sapan bir golüyle yendi.
Tamam göreceksin.
üç birlik net bir skor.
Şimdi göreceksin.
üç bir.
Göreceksin.
Burada Fernandes Fernandes.
iki bin lira beş dakikaya iki bin lira gidecek şu an. Ya senin ya benim.
Evet işte.
iki bin lira. Oğlum ne oluyor bu ışık?
Ne oluyor? Bir geliyor bir gidiyor. Şimdi final maçına geçiyoruz. Geçme, izleyelim final maçını özel.
Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda
Van Dijk'a bak ya lütfen.
Hadi oğullarım hadi ya. Hadi benim gözüm kara çıkartmayın hadi.
Hadi başlıyoruz.
Hadi odaklan. Full fokus hadi.
Hadi Bruno, haydi Romario, haydi Messi, haydi Neymar.
Hadi baskı baskı baskı.
Başladık.
beş dakika bakın.
Başladık. Bir. Yapma. Yapma. Daha şimdi olmaz o.
Benim oyun niye donuyor gibi ya?
Sakin.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Yemin et.
Vallahi.
Galatasaray Galatasaray'a karşı vites yükseltiyor.
Mbappe. Mbappe gidiyor.
Alexander indir artık şunu. Adamın hızına kimse yetişemiyor abi.
Messi. Messi Messi.
Bak bana ölümsüzlük getirdi abi.
Sevinci yapmıyoruz. Sakin. Çok bekledi ya. Van Dijk.
Neymar ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Tutacak birini arıyor.
Mbappe oraya nasıl koşsun ya?
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Koştu ya lan.
Eden Hazard.
Hayır. Çıksın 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 çıksın.
Koş Neymar.
Koş on beş yıllık oyuncum hadi.
De Bruyne.
Ha sen niye çocuğa şey atıyorsun?
Eden Hazard. Çocuk mu adam elli yaşında?
Takım arkadaşını yolladı. Ve şut!
Ya.
Messi! iki.
Ne?
Nasıl yapıyordu Messi?
Coştular resmen. Robin Lenormand.
Oy.
De Bruyne.
Oy. Oy. Oy.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Büyük bir fırsat.
Lan lan. iki sıfır ilk yarı. Paraya adım adım. Adım adım.
sekizde kapanır, on sekizde kapanır, zaten iki direkt kapanır.
Göreceğim.
Koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Eden Hazard.
İkinci yarıda birlikteyiz. Maça dönme düşüncesini çok arttı.
Eden Hazard gidiyor.
Bir hata daha yapma şansı. Şuta çeviriyor.
Eden Hazard. Sol kanattan geldi bu çocuk. Sol kanattan geldi.
İyice açıyorlar.
Tek pasla gole gittik. Tek pas.
Aralarındaki hafiflik. Taçlandı.
dört mü geliyor? Muhammed Salah hadi dört.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Eder Militao.
Ya yeter ha!
Şov yapıyorlar.
Sabahtan beri onu yapıyorlar.
Messi, Rodri'ye sol bomboş. Görürse. Tam göremedi Rodri.
Can sıkıcı bir durum. Top Romario'da. İlerlemeyi başardı. Son vuruş.
Aferin. Geç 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 geç.
<coughs> üç bir. Güzel gol.
Güzel gol.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
<laughs> Bir bana ne tebrik.
Eden Hazard'la attığın gol güzel olduğu için.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
Bir daha ister misin? <laughs> Şimdi daha iyi olmuşsun aynı golü.
Ben sana atacağım şimdi bir tane.
Aradan bir pas.
Van Dijk. Eden Hazard.
Eden Hazard.
Eden Hazard gidiyor.
Sol kanattan güçlü bir hücum. Top şimdi Lionel Messi'de.
Ya şov yapacağız diye yenileceğiz lan.
Rodri mücadelede karşılık buluyor. Yani bu da bir seçenek.
Kırmızı kart normalde.
Çok kötü. Ne? Ne?
Bruno Fernandes. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Timber söktü aldı Rodri. Rodri, Kevin De Bruyne peşinde.
Timber alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Rodri'den Eden Hazard. Eden Hazard girecek mi içeri, bekleyecek mi? Eden Hazard Alexander'a yatırdı.
Geçmeyi başardı. Top Kylian Mbappe'de.
Mbappe.
Bravo, çık önüne, çık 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 çık.
Alexis Mac Allister kaleyi deneyecek.
McAllister.
Geçeceğim mi?
McAllister.
Çok değerli bir gol.
dört bir, dört bir, dört bir.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
beş istiyor taraftarlar.
Bu noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Gelir mi lan lan? Basın basın basın.
Fark üç oldu. Zorlu bir mücadele oldu.
Muhammed Salah bir şey mi göremedik hadi oğlum.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Van Dijk şov yapıyor bugün.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya konuyor.
beş geliyor mu?
Daha bile kötü geçmeyi baş... Mbappe!
Yes.
Mbappe ne yapıyorsun sen ya? beş oluyordu ya. beş ya.
Evet Gökhan, kendini kurbanı oldu bence.
<laughs>
Aklı manşetlerdeydi galiba.
Çevirelim mi bunu? Çevirelim.
Daha yürü git, sekiz dakika kalmış.
<laughs>
Niye çeviriyor?
Şu oynayışa geçersem şu oynayışa geçebilir.
Bir tane daha yiyecek bak.
Konate hedefini bulamadı.
Eden Hazard. Rodri peşinde.
Çok güzel.
Rodri aferin lan. beş.
Kaleyi gördü. Vuruyor.
Çok güzel bir gol. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Farka gider dedim mi?
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki güven, bitirişindeki netlik.
altı altı hadi bir de altı gelsin.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belli. İnanılmaz.
Hadi altı Salah.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Messi basın basın basın, artı altı verdi bak.
Hakim ama çok yakalandılar.
Messi helalsin.
İyi okudu.
Lan.
Etkili bir hamle.
Çıksın o, çıksın, taca çıksın. Hemen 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 bomboş. Mbappe bomboş. Lan penaltı.
Bruno Fernandes.
Ve kazanan onca lafa rağmen Salimyanık. Tebrikler, iyi oynadın.
Sağ tebrikler.
Arkadaşlar iki bin lirayı da ben aldım. İkinci bölümünü istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
beş bir.
üç bir.
beş bir.
üç bir.
beş bir.
üç bir.
iki bin T L.
üç bir.
iki bin T L.
üç bir.